Arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte yemek simülatör videosu çekeceğiz. Beni bilenler bilir. Eskiden benim e, bir tane hesabım vardı. O kapandı. Bu hesaptan devam edeceğim. E, yemek simülatör videoları çekeceğim. Başlayalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tuvalet. Tövbe tövbe. Tuvalet, tuvalet. Videomuza başladık arkadaşlar. Ne oluyor? Skip dedik. Kime skip yiyeceğiz? Oyunun ismi çok değişik değil mi? John King. Hemen oyuna başlayalım. Hmm, oyun bitti. <laughs> Şaka. Abi niye İngilizce? Ben İngilizce bilmiyorum. Hmm. Buna geçiyorum. Böyle boş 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 konuşma. Abi boş konuşmayın ya Rabbim ya. Ne diyoruz, ne diyorsun? Hadi dayı geç artık şunları ya. Öyle şükür. Hemen başlayalım. Bize bir zarf gelmiş herhalde. Tamamdır. Hangisini alalım? Bunu alalım. Bunu da alalım. Bir şey anlamadım. Evet, bunu böyle yapıyoruz, evet. Okay. Abi yürümeyi de öğretme bana. O kadar gerizekalı değilim. Ekranı çevirebiliyorum. Tövbe tövbe ya. Ne oluyor? Tok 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 tok. Tak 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 tak. Ee, ne oldu şimdi? Ben neden mi vuracağım? Onu dökelim. Tuz var herhalde. Su var mı? Aynen tuz. Yalnız bu ne? Tam ne dedim? Milk. Onu. İkisi de tuz bunun. Evet, çalıştırdık. dört, üç. Bu anlam verici. Tamam, çok anlam verici yazılar. Aldık. Doldur doldur doldur. Dök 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 dök. Şır. Evet, şimdi ne yapacağız? Hemen. Biraz hızlı gidin. Bismillah verdim gitti. Beni biraz büyüteyim ya.
Şu kadar yaklaşık. Uy, yüzde yüz beğendi. Ben zarar mı ettim? Kâra mı girdim? Ne oluyor? Bir dakika. Devam ediyoruz. No thanks, no thanks. Bak no'ya basıyorum, kabul etmiyor. Biraz yukarısına basayım. Kabul etti herif. Evet, şimdi ne yapacağız? Hmm. Chat. Abi öğretme. Bir kere de ben öğreneyim. Öğreneyim. Hmm. Şöyle koyalım. Dok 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 dok. Hadi be ablacım ya. Gözünü seveyim ya abi. Water. Dok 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 dok. Tövbe tövbe. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben altı dedim, orada sıfır. Bunu ne yapacağız? Do tut. Bununla dom alacak mıyız? Döktüm gitti, kızımıza verdik gitti. Ah, bu ses nedir yarabbim. Ne yapacağım şimdi ya? Bu hangi marka? Gözükmez lütfen. Bunun içinde niye üç gram var? Koyduk gitti. Bandırmayacağız abi, içinde tut, içinde. Götürelim, şefimiz beğenecek mi bakalım. Lan burada değil miydi? Deli var, çok anlamayacağım. Bunu koyduk. Heh. Yem mi? Ya ben de bakacağım, kim alıyor? Garsona bakacağım. Ay. Oğlum biz bunun etrafına niye yeşil yeşil çiçekler koymadık? O çiçekler bin lira fazladan ediyor.
E balta bu.
Nasıl balta ya?
Baltaya benziyor.
Devam edelim. Arkadaşlar böyle reklam geliyor. Reklamı bir saniye izleyeceksiniz. Ondan sonra reklamlar zaten geliyor. Arkadaşlar şunu hızlıca yapıp geliyor, bekleyin. Tamamdır arkadaşlar. Hemen yaptım. Hızlıca yaptım. Şu ekranı şöyle biraz şöyle alsam. Arkadaşlar bir dakika. Bekleyin bir arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, ben orada şey vardı. Şunu şöyle or Abi şu ekranı ben nereye alsam ben gidiyorum. Tamam şurada dursun.
Atalım içine. Hadi be kardeşim ya. Bu ne bu? Milkshake. Kahveye çok benziyor. Ama bu kahvenin aynısı değil mi ya Rabbi? Arkadaşlar orada verdim. Ondan sonra ya o hediye kutusu geliyordu ya, hediye kutusunda No'ya tıkladım. Bu, burası geldi. Hmm, bundan veriyor. Oo, patrondan maaşımızı aldık. kırk liraya bayağı sağlam. kırk dolar. Teşekkür ettik herhalde. Şunu bekleyelim. Olam seni tuttum seni seni seni. Of. Abi ben bunlara para verecek miyim bir de ya? Yapacak bir şeyler yok. Bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra bir şey ne, ne yapacağız? Ocağın altını açalım. Oy bismillah. Doğalgaz patladı zannettim birden. Bekleyelim pişsin. Çok anlam verici. Evet, o pişene kadar ne yapacağız? Of, ilk defa bazı buralara da gidiyoruz. Hep orada çay yapıyorduk, sıkıcı. Of, eridi. Dağılsın şöyle biraz daha. Geri gelelim buraya. Yumurta mı bu? Yumurta, evet. Yumurta alalım. Ne yapacağız bu yumurtayı? Yıkayacak mıyız? Ya. Hmm. Şu an şu üç malzeme yok. Hepsini mi kıracağız? O zaman buraya geçtim. Şöyle tam geçtim. Şimdi şu malzemelerle bir şey yapacağız o zaman. Bak tahmin ettim. Bunlara mı koyacağız? O tavanın içine mi buraya koyalım? yirmi beş lira niye gitti ya? Patron almıyor mu bunları? Tomato mu? İngilizce şey tomato mu? Bu tuz mu? Abi tuzun dış görünüşüne niye bu kadar önem verdiniz? Alt üstü bir tuz. Bu ne? Karabiber mi? Aynen. Gavır gavır karıştıralım. Hadi be kardeşim. Arkadaşlar şurayı hızlıca yapıp geliyorum. Hı. Oldu arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Onu bekledim. Karıştı karıştı karıştı. Bir hata yapmışım. Düzelttim hemen. Hemen cicik.
Yalnız o yağ her tarafa dağılması gerek. Abi dur bir, bir dakika. Tövbe estağfurullah. Hop. Bak mükemmel bir şefim. Ne yapıyorum şimdi? Yeleyim mi? Yeledim, oldu mu hocam? Ulan hamsi tuttum seni seni. E ne yapacağım şimdi? Geri gidelim. Abi yeter artık, şuradan bir çıkalım. Geri mi gideceğiz oraya? E yeter, gidip geliyoruz. Yok, bununla gitmeyecekmişiz. Yağlı kağıdın üstüne mi koyacağız? Ne yapacağız bunu? Ha, bunu da üstüne ekleyelim. Ekledik, gitti. kırk dolar da bundan gitti. Razıyız kardeşim. Kaçtır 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 kaçtır. Allah Allah Allah. Ya abi ne yapıyorsun? Geliyor mu? Tövbe estağfurullah. E, olmadı ki, onu bir turda çevirip pişirecektik. Gidelim. Ya buraya koyacağız. Ya tepsiye koyunca ne değişti? Aynı şey. Al şunu. Şunu. Hoş oldu. Güzel omlet yapmışız. Güzel para. Geldim arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. üç bin altı yüz on T L ile devam ediyoruz. Bu tavayı alalım. Bu tavayla ne alıp veremediğimiz varsa artık. Şununla da ne alıp veremediğimiz varsa çıkıp çıkıp geliyor. Tövbe tövbe. Arkadaşlar şu an bu oradan bir şey almıyorum. Pişmesini bekliyorum. Tamam, çok pişti. Yanacak yanacak. Atmamız lazım bunu hemen. Hemen attık. Hemencik. Arkadaşlar bolca video ee, bu iki haftada bolca bir video gelecek. Çünkü ee, on beş gün tatil başladı. Başlamadı da daha yarın karne alacağız. Ne deniyordu oğlum? Bundan bir sonraki güne ne deniyordu? Yarın mı dün mü? Dün e, dün e, dün olan dün başka bir şey. Yarın gelecekteki gün. Gelecekteki gün e, karne alacağız. Yani yarın herhalde. Ben hiç bilmiyorum. Yarın mı gelecekteki gün mü hiç bilmiyorum. Yarın diyelim ben. Yarın karne alacağız. Ondan sonra e, bir gün daha mı gideceğiz okula, ne yapacağız? Okul hiç umurumda değil. Bir gün daha okula yok. Karne aldıktan sonra on beş gün tatil başlıyor. Ben bugün gitmedim okula. Okulun son günü diye gitmedim. Herkes hasta şimdi, geberirim ben de son son günü. Öğretmen de hasta zaten.
Şuraya yapıp geleyim arkadaşlar. Çok uzun sürdü ya. Üf, bekleyin. Tamamdır. Arkadaşlar tuz. Bu ne? Bu ne ya? Yorumlara yazın. Pepper yazıyor. Benim İngilizcem sıfır olduğu için bilmiyorum. Pepper ne? Yorumlara lütfen bir yazın. Bir, bir şey söyleyin ya. Hiç bilmiyorum ne pepper. Vallahi verdik gitti. Ne bu acaba? Bu da mı omlet? <clears throat> Olabilir ama omlet. Yumurta gibi bir şeymiş. Maaşımız ne kadar? elli beşmiş. elli beşmiş. Blender aldık. Glass bardak herhalde. Glass. Oh be. Ne yapacağız şimdi? Çilek mi bu? Domatese de benziyor ama çilek gibi. Yıkayacağız. Aa, yıkamadan olur mu? Asla olmaz. Bunu ne yapacağız? E burada çilek varmış ya, bunu doksan dilime bölün işte. Al size tabaktaki bir tane çilek bin tane çileğe bedel. Ne yapacağız bunu ya? Hiç göstermedi oyun. Ya dökelim dökelim. Döktük. Bekleyin ya. Arkadaşlar pardon. Açayım derken açtım kapadım. Şimdi bunu ne yapacağız? Çile e, oraya koyduk. Buz koyalım. Buz mu? Buz niye düşmüyor oradan? Bak orada daha vardı bak. Bak gördüm, bir sürü buz vardı. Bunları koyalım. Bence şu üçünü de koyacağız gibi duruyor. Şır glop glop su se. Anan iki saattir arkada Dimes gözüküyormuş. Şey marka olmasın. Bunu bir, bir yere at. Düştü Dimes. Bu ne? Tuz herhalde. Tuzdan bir ayrılamıyoruz. Sugar. Arkadaşlar sugar'ı da yazın. Ne sugar? Merak ediyorum. Arkadaşlar bazen şu ekran şöyle bir şey olabilir. Elim benim. Arkadaşlar ben şu an kameraya bakıyorum ama şu anda size bakıyorum ama şu anda kameraya bakıyorum. Mobizenle şey yaptığım için şu anda kameraya bakıyorum. E kendime bakıyorum şu anda. Şu anda sizlere bakıyorum. Ama sizi görmüyorum. Arkadaşlar geçen ne olmuş biliyor musun? Benim nenem TikTok'ta canlı yayın izliyormuş. Canlı yayın izlerken bir adam böyle deliymiş, delirmiş ne? Ee, böyle herkese bağırıyor diyor. Ee, sana ne bundan falan diyormuş. Benim e, nenem de kend, ona diyor korkmuş. Yani neneme mesela diyelim nenemin adı Neslihan. Mesela Neslihan'a diyor gibi. E, o da korkmuş işte. Milkshake yaptık. Çok güzel. Her zamanki gibi para aldık yine. Ee, tamam işte öyle. Nenem ona demiş zannetmiş. Korkup e, yayından çıktı. Yani nenemi a, nenem şey zannetmiş. Adam onu görüyor zannetmiş. TikTok'tan çıkmış. Bugün maaşımız altmış lira. yirmi lira nereden çıkar yaptınız hocam? O sigarayı bırak, elini kırarım bak. Git lan senin gibi patrona. Seni ben yirmi T L'ni mi alacağım şu yüzüne fırlatsaydım. Coca Box mu yapacağız? En sevdiğim. Hmm, burayı açalım. Arkadaşlar ben buradan geçerken şurada bir şey yapacağız zannediyorum. Burası da yeşil ya. Bak bu da yeşil, o da yeşil, bu da yeşil. Şu derken çöp değil. Şöyle göstereyim bu. Asla ben buzdolabının kapağını kapatmayı sevmem. Oyunlardan mı? Cıp cıp cıp. Şimdi ne yapacağız? Bak ne dedim ben? Ne dedim ben bunları kullanacağız diye. Kırt kurt cırt pırt. Ver şunu da hadi. Ne? Hakan Çalhanoğlu burada. Oğlum, ne yapacağız oğlum? Abi benim bu buzdolabıyla alıp veremediğim ne? Magnum mu? Yemin ederim Magnum. Of. Vallahi Magnum. Bakayım. Yemin ederim Magnum bak. Kapağından anladım. M yazıyor zaten. M baştan. Arkadaşlar en sevdiğiniz dondurma ne? Benim buz parmak. En abi en kral limon. Sıra dışı. Ya bazen de şey yok. İki tane var. Hem buz parmak hem Oreo'lu e, klasik şey ya. Neydi onun ismi? Unuttum. Efsane yemekler. Olsun açacağım arkadaşlar. Bekliyoruz yani. Güzel. Hmm. Dökelim. Şur. Bu ne? Peçete mi bu? Ucunda bir şey var. Peçete gibi duruyor yani. Abi peçete koydum, abartma. Peçete koydum, dört yüz T L gitti. Zekiler. Buyurun Hasan abi, şöyle vereyim.
Uf, Oreo. Tam ne dedim? Oreo'lu klasik demedim. Geldim arkadaşlar. Abicim sen nesin böyle? Tövbe estağfurullah. Bir şeye benzettim ama bak. Ya Rabbim. Arkadaşlar yarın bir video gelebilir belki ama. Yani yarın tam belki çekebilirim. Kuzenime gitmeyeceğim yarın. Kuzenlerime e, yarın değil öbürsü gün gideceğim. Ne yapacağım ben şimdi? Şurada bir şey. Bu cips mi? Patates. Yok limon. Yok patates. Ya yeter ya Rabbim ya. Bende de bu var. Bir şeyi altmış kere soruyor. Patates. Yok limon. Yok patates. Anladık ya. İkisinden biri. Tamam, patates de limon karışımı. Gece uy- rahat uyuyamıyorum. Uy, bilgisayarımız da var. Ne yapacağım? Sisteme göre oyun yükleyek. Bekliyorum. Bununla bekliyorum. Ne yapayım ben bunu? Tarafıma mı geçireyim? Arkadaşlar şu musluğu kullanacak mıyız? Kullanacak mıyız acaba? Ne yapacağız? Bunu çöpe mi atacağız? Bekleyin. Oo, süre de var. Artık süre de oluyor demek ki. Vay çakallar, bilerek bunu uzağa koydunuz. Ha? Ben ne yapacağım? Tövbe estağfurullah. Exit diyor. Abi ben anlam anlamıyorum bu exit'i. Okulda da exit çıkışı var. E normal exit çıkışında biz üçüncü kattayız. Orada da merdivenden iniyoruz exit çıkışında. E normal okulun merdivenden indiğimizde de iniyoruz be kardeşim. Ne anladım ben? Arkadaşlar şunu ne yapacağımı bulup geliyorum hemen, bekle. Ya yemin ederim sıçacağım ya. İki saattir arıyorum bulamıyorum. Ne buymuş? İki saattir dolanıyorum. En son aldım birinin telefonuna baktım. Tencere yazıyormuş. Tamamdır. Ondan sonra bunu alacağız. At bakalım tence tencerenin içine. Gir. Çok güzel. Bu ne? Bu ne? Et gibi. Ne yemeği yapıyoruz acaba? Hiç mi? Tamam. Lay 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 lay. Bu ne? Abi bunlar niye bitmiyor malzemeler? Şır. Dök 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 dök.
Anana hukukununa maddi. Yetişmeyecek, yetişmeyecek hadi. İki saat öyle ararsam zaten bulamam. Ya ananın huzurunu ben yedim ki. Ne daha gideceğim, al bitti ya. Ya oğlum ya, ne yapıyorsun ya? Neyse diğer tura hemen giriyorum, bekle. Tamam, tekrar diyoruz. Diyoruz konuşmalı. Bak bu sefer tamam anladık hadi. Ne yapacağız lan? Ya ben konuşmayayım mı ya? Kaç. Bunu mu alacağız şimdi? Oil diyor. Oil. Dök. O bekle dursun hızlıca. Ne yapacağız? Heh, tamam. Of bak çok hızlıyım. El, el alışkanlığı işte bu ya. Gel kardeş. Hayırdır kardeş? Ne? Water to pot. Şimdi şunlardan bir değil mi? Abi yeter artık, şunlardan birini koyalım. Arkadaşlar fark ettiyseniz daha demin e, bunları yapana kadar bir saat sürdü. Şimdi tak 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 diye yap, yaptım. Yani bu yapmaya hiçbir alakası yok. Şey, beyin alıştırdı. Mesela şöyle diyor. Bundan sonra bunu yapacaksın. O yüzden ya zaman daha hızlı geçiyor gibi. Beyin, beyin o yüzden beyin daha iş algılıyor. Ne yapacağım şimdi? Bak. Bak şu anda az zamanım kalmıştı. Şimdi bayağı bir var. Bu döktükten sonra şimdi beyin yavaş yavaş algılamaya başlayacak işte. Daha demin bayağı hızlı gidiyordu. Her şeyi biliyor. Şimdi yavaş yavaş. Ama mesela bir daha yapsam bunu yaptıktan sonra daha hızlı yaparım. Beyin artık alışmış olurdu.
Şöyle koyalım. Arkadaşlar yanına şöyle ee, kaşığı böyle bir şeyle o ne lan? Tövbe bismillah. Oğlum bu ne? Salgı gibi mi o ne? Şu kaşığın yanındaki. Ne yaptık biz şimdi? Güzel. Devam ediyoruz. Hemen devam ediyoruz. Hmm, arkadaşlar Arkadaşlar tövbe bu ne? Abi bu arkadaşlar bu oyundaki niye her şey bak. İzle bak bak. Tövbe tövbe. Abi orayı yeşil yandırın bitsin yani bak. Ya Rabbim bak sinir oluyorum. Zıplamanın sebebi ne? Doldur doldur doldur. Tatil olduğu için bugün geç yapacağım. Kesin ikinci video gelir. Arkadaşlar ikinci video ya bunun devamı gelir, ikinci bölüm gelir ya da başka bir video gelebilir. Bakalım. Bu, bu videodan sonra başka bir video gelir belki. Yarına bunun devamı gelecek. Söz veriyorum. Bazı YouTuber'lar söz veriyor. iki doksan gün geçiyor aradan, adam hala yayınlamıyor. Arkadaşlar en sev arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber en sevdiğiniz YouTuber kim? Bu ne abi, burada bunun fazladan olması ne? En sevdiğiniz YouTuber kim? Yazın yorumlara. Şimdi bak gel gel bir kardeşim. Şurada water yazıyor. Niye altında çiçek var? Çok ilginç. Ne yapacağım? Ya şunu niye kullanmıyoruz turuncuyu? Bu un herhalde ya. Ne geziyor içinde ya? Yapıyoruz. Şu kaşığı kullanalım artık. Ne yapacağız? Oğlum aklımdan geçti ha o. O aklımdan geçti. O tarafa dönüp ondan baktım zaten. O mu diye aklımdan geçti, baktım oymuş. Kaşığı alacağız değil mi şimdi? Ezbere bildim. Gavur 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 karıştırıyoruz. Karıştır karıştır karıştır. Karıştır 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 karıştır. dört, üç, iki, bir, sıfır, altı, dokuz, yedi. Uy, içinde hala bir şeyler dolaşıyor ya. Lan.
Oh. Kusacağım, bu ne? Bunu yiyenim ben midesine sokayım ya. Arkadaşlar bu oyunun sonuna geldik. Ne sonu oğlum, final sanki. Oyun yani <clears throat> şimdilik ya abi ben niye cümle kuramıyorum ya. Ee, bu birinci bölümde, ee, bunun ikinci bölümü ne zaman gelir hiç bilmiyorum. Hadi hepinize bay bay.